Hatay'da eşi kaza yapan ve iki çocuğuyla birlikte geçim sıkıntısı yaşayan Kadriye Haklı, ekmek teknelerinin kapanmaması için kolları sıvayarak öğrendiği dönercilikle evini geçindiriyor.
Bence bir erkekten bayanlar daha önde yani. Daha hem daha temiz oluyorlar. O yüzden hani bence daha iyi bayan <laughs> olması.
Kırıkhan ilçesinde yaşayan ve ilçenin tek kadın dönerci ustası olan Kadriye Haklı, 15 yıldan bu yana sürdürdüğü dönercilikte ailesine bakıyor.
Çok güzel, keşke herkes yapabilse. Yani yalnız taştan duvar olmaz, bir müşterimiz söylemişti. Yani ben de eşime destek olarak her şekilde yanındayım.
Etin terbiyelenmesinden şişe geçirilmesine, kesimine ve paketlenmesine kadar tüm incelikleri öğrenen Haklı, özellikle hemcinsleri tarafından takdir topluyor.
Eşim önce döner yapıyordu. Ben tezgaha geçtikten sonra şimdi kesinlikle kimse eşimin yapmasını istemiyor. Yani bayan yapsın. Abi siz çıkar mısınız, bayan yapsın. Zaten yani hani ben eşime önce destek amaçlı başladım ama müşteride çok güzel bir tepki alınca kalıcı oldum.
Her zaman severek buraya geliyoruz ve tercih ettiğimiz bir yer. Çok temiz, titiz, severek yapıyorlar işlerini.
Dönerci kadın olunca müşteriler de çoğunlukla kadın oluyor.
Hanım işin başına geçince bayağı müşteriler, gelen müşteriler çok memnun olunca benim işin başını istemediler. Ondan sonra hanım tek başına ustalık yapmaya başladı. Yeri geldi garsonluk yapmaya başladı.